Bugün sarılma şekillerini sıralıyoruz. Bakalım nasıl sarılma şekilleri gelecek. Şimdi gelen ilk sarılma kendimize sarılma. Bence çok tatlı çünkü kendimizi sevmeliyiz. O yüzden iki. dokuz diyelim. Dans ederek sarılma bence çok romantik bir sarılma. O yüzden bir. Kafalarını böyle koyarak sarılma bence çok tatlış. beş diyelim. Böyle göz göze bakarak sarılma bence çok şirin. üç. Bu sarılma şekli de çok tatlış bence. dört. Klasik sarılma bence bu da tatlış. altı. Bu kibarca sarılma. Ee, yedi diyelim. <laughs> O kadar isteksiz sarılıyor ki yani dümdüz duruyor böyle on. Bu da arkadan sarılma, bu da tatlış. Bu yedi olabilirdi. Sıralama bu şekildeydi. Siz nasıl sıralardınız? En beğendiğiniz sarılma şekli hangisi? Abone olmayı unutmayın.